Evet, Recep Şerif ayından bahsedeceğiz. Recep Şerif hem üç ayların başlangıcı, aynı zamanda haram aylardan da bir tanesi. Malumunuz Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de haram aylara dikkat çekmiş. Tevbe suresi otuz altıncı ayette buyurmuştur ki Estağfirullah, inne iddete şuhur indallahi itne aşara şehran fi kitabillah yevme halakas semavati vel ard. Muhakkak ayların sayısı yerleri gökleri yarattığından beri Allah'ın kitabında on ikidir. Minha erbaatun hurum. Dört tanesi ise haram aydır buyuruyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri. Ve tabi devam ediyor. Bu aylara dikkat çekiyor. Bu aylarda nefislerine, nefislerinize zulmetmeyin diyor. Yani günah işlemekten sakının, bu konuda dikkat edin, gayretkar olun diyor. Peki haram aylar hangileriydi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dört haram ayı ne yapmıştı? Tefsir etmişti. Ve buyurmuştu ki selâsün, üç tanesi efendim mütevaliyatün peş peşe gelir. Hangileriydi onlar? Zülkadeti ve Zülhicceti vel Muharrem, Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayı. Biri de ve Recebu mudarellezî beyne Cemadiye ve Şaban. Biri de Mudar kabilesinin Recep'idir ki Cemaziyel Ahir ile Şaban ayı arasındadır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mudar kabilesi Recep ayına çok hürmet edermiş. Çok saygı duyarmış. Çünkü zaten eskiden beri haram aylara bir hürmet var, bir saygı var ama bazı kabileler ne yaparlardı? Haram ayların yerlerini değiştirirlerdi. Takdim tehir yaparlardı. Böyle yapanlar olmasına rağmen Mudar kabilesi ne yapıyor? Haram aylara hürmeti var. Özellikle Recep ayına tazim ediyorlar, hürmet ediyorlar ve o aylara dikkat ediyorlar. Dolayısıyla öyle bir hale gelmiş ki yani Recep ayı dendiği zaman akla Mudar kabilesi geliyor. Demek Mudar kabilesi deyince de belki Recep ayı akla geliyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mudar'ın Recep'idir buyurmasının demek bir hikmeti de bu. Ha, buradan ne anlıyoruz? Demek Recep ayı öyle bir ay ki, çünkü Recep-u Şehrullah, Allah'ın ayı. Haram aylardan he, hem de tek gelen, üç ayların da ilki. Dolayısıyla böyle bir aya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle altını çizerek zikrettiği, Mevla Teala Hazretlerinin Kur'an'da he, özellikle minha erbaatün hurum, dört tanesi haram aydır buyurduğu aylardan biri olan Recep ayına hürmet etmek demek ki Allah katında çok kıymetli ve o kabileyi de ne yapıyor? O insanı da, o kişiyi de, yani Recep ayına hürmet edeni de kıymetlendiriyor. Evet, Mudar'ın Recep'i diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kabileden bak zikrediyoruz hadis-i şerifi okurken. Ha, demek ki biz de ne yapacağız? Allah'ın ayına saygı duyacağız. Allah'ın ayına hürmet edeceğiz. Bu ayın haramlığına efendim riayet edeceğiz, hürmetine riayet edeceğiz ve Mevla'nın yasaklarından uzak kalacağız. Haddi hududu aşmayacağız, aşmamaya gayret edeceğiz. Zaten Recep dediğin zaman tercim kökünden gelir. Burada ne vardır? Saygı manası vardır. Bu aya saygı göstermek Allah'a saygı göstermektir. Yani bu aya saygı göstermek derken nasıl saygı gösterelim?
He? Birisi geldi, ne yaparsın? Önünü iliklersin, ayağa kalkarsın. Efendim hürmet, saygı tavrınla, halinle gösterirsin. Yani Recep ayı girdi şimdi ayağa mı kalkalım? El pençe divan mı duralım? Öyle değil. He? Madem Recep ayı haram buyurdu Mevla, فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Bu aylarda nefislerinize zulmetmeyin, günah işlemeyin buyurdu. Öyleyse her zaman günahlar işlenmemesi gerek ama özellikle bu ayda madem böyle bir ikaz var, o zaman biraz daha ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Hani yanlışlarımız vardır, hatalarımız, eksiklerimiz vardır. Yine nefis seni harama yönlendirmek ister, isyana bulaştırmak isterken aklına geliyor. Ne yapıyorum ya diyorsun. Recep ayı, he, zaten yapmamam lazım. Mevla haram kılmış. E bir de Recep ayı hemen estağfurullah deyip o haramdan geri çekiliyorsun. O zaman ne oldu? İşte bu aya saygı göstermiş oldun. Yoksa bu aya saygı öyle gösterilir. Haramlardan efendim içtinab etmekle, efendim ibadetlere gayret etmekle, he, bu ayda Allah'ın ayı olması hasebiyle, Allah-u Teala'nın en sevdiği ibadetlerden olması hasebiyle oruç tutmakla böylece bu aya ne yapmış oluyoruz? Tazim etmiş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Çünkü yani İslam'ın kutsal saydığı bir takım değerlere saygı göstermek nedir? İmandandır, takvadandır. Bak Mevla Teala ne buyurdu? Hac suresi otuz ikinci ayette Estağfirullah. Zalik ve men yuazzim şairallah fe inna min takvel kulub. Zalik işte böyle. Ve men yuazzim şairallah. Her kim Allah'ın şairine, İslam nişanlarına tazim eder, büyük görür, efendim kıymet verirse fe inna min takvel kulub, muhakkak ki o kalplerin takvasındandır buyuruyor Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri. Evet, Recep ayı Rabbimizin ayı, çok kıymetli bir ay. Bak eskiden beri cahiliye döneminde bile hürmetine efendim riayet ediyorlardı, hürmet ediyorlar, saygı duyuyorlardı. He? Yani o aylarda savaş yapmıyorlardı. O aya ne demişler? Bir ismi nedir onun? Şehrül Esam. Şehrül Esam ne demek? Sağır ay. Sağır ay demek yani savaş sesi duyulmuyor. Kılıç sesi duyulmuyor. Kılıç şakırtıları, kavgalar, gürültüler. Bunlar duyulmuyor. Dolayısıyla yani Recep ayının hilali gözüktüğü zaman ha Recep ayı giriyor. İşte o zaman ne oluyor? Mızraklar iniyor, kılıçlar kınlarına giriyor, oklar sadağına yerleşiyor. Bir kimse babasının katilini görse görmezden geliyor. Çünkü artık harama girdi. İşte böyle bir aydayız kıymetli kardeşler. Evet. O zamandan beri gelen bir gelenek. Bak yani İslam gelince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince de sordular. Yani böyle bir gelenek var ya, acaba İslam ne diyor? Mevla diyor ki yes'elûneke ani şehril harami qitalin fî. Ey Resulüm, sana haram olan ayda savaşmaktan soruyorlar. Kul de ki fetvayı ver. Kitalün fihi kebir. Evet. O ayda savaşmak büyük günah.
Yani demek ki böyle bir aydayız. Şimdi tabii buradan ne yapacağız? Kendimize dersler çıkaracağız. Yani cahiliye döneminde bile insanlar birbirlerine savaşmadığı bir ay. Cahiliye döneminde bile babasının katilini gördüğü zaman görmezden geldiği bir ay. Madem öyle, e biz inanıyoruz, biz Müslümanız. Recep ayının hürmetine de riayet ediyoruz. He, öyleyse ne yapacağız biz de? Bir takım düşmanlıklarımız varsa artık onu heybeye kilitleyeceğiz. Aramızda kırgınlıklar olur, aramızda dargınlıklar olur, husumetler olur. Rafa kaldıracağız. Ve bunu bu ayla devam ettirmeyeceğiz. Yani bu ayın hürmetine. Madem böyle bir ay, madem Rabbimizin ayı, madem Recep ayına saygı gerekiyor, işte bu hareket aslında Recep ayına saygı göstermek. Bu ayda kavga yok, bu ayda gürültü yok. Dargınlıklar, küskünlüklerin hepsini ne yapıyoruz? Rafa kaldırıyoruz. Evet, çekişmeler, kavgalar, hırgürler yapılmamalı. Bu ayda olmamalı. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Ha, bir de Şehrül Esam, sağır ay denmesinin bir sebebi de nedir? Demişlerdir ki, yani Recep ayı sağır ay. Hani kılıç şakırtısı, savaş duyulmuyor. Ha bir de kendi de kulun günahını duymuyor. Her şey haber verecek ya Mevla'ya. Yevmeizin tuhaddisu ehbaraha. O gün yeryüzü bile ne yapacak? Haberini verecek. Şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Şahitlik yapacak yani. Ama Recep ay ne yapmıyor? Kulun hatalarını görmüyor. Ne yaptı benim kullarım? Ben duymadım. Ben duymadım ya Rabbi. Söylemiyor yani, anlıyor musun? He? Ya Rabbi ben duymadım. Sen de şimdi deme ki şeytanın avukatlığını yaparak madem duymuyor tam da günah işlenecek aymış hoca efendi deme. Sağır olan ay. Mevla işitmiyor mu? He? Semi' ziyadesiyle işiten bilen. Karanlık gecede simsiyah taşın üstünde siyah karıncanın ayak şamatasını duyan Allah Celle Celaluhu. Ve esirru kavlekum ev icheru bih innehu alimun bizâtis sudur. Sözünüzü ister gizleyin ister aşikara yapın. Kalplerinizden geçeni bile Allah bilir Celle Celaluhu. Ha. Peki Recep ayı böyle diyor da senin hatanı söyleme utanıyor da biz utanmayacak mıyız yapmamaya, yapmaya? Peki ne yapalım? Madem bu ay kulun hatalarını görmüyor, kulun kusurlarını görmüyor ise biz de öyle olalım. Biz de Recep ayı gibi olalım. He? Kulların, etrafımızdakilerin hatalarını duymayalım, görmeyelim, kusurları araştırmayalım, dedikodu gıybete tevessül etmeyelim bu ayın hürmetine. Öyle bu aya intibak ediyoruz. Madem bu ay kulların hatalarını görmüyorlar, he, araştırmıyor, duymadım, bilmedim, görmedim diyor. Biz de zaten hiç yapmayacağız da, zaten insanların kusurlarını araştırmayalım. Mevla Teala zaten bunu emretmiş. وَلَا تَجَسَّسُوا buyurmuş ama özellikle bu ayda demek ki buna daha dikkat etmeli, daha çok riayet etmeliyiz. Rabbim becermek nasip eylesin.